Herkese merhaba arkadaşlar, Bir Mevzu Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ilginç bir video göstereceğim. Yani ben ilk gördüğümde aşırı aşırı tepkiler verdim. Bana çok ilginç geldi. Bence size de ilginç gelecek. Amerikalı olan Anna, Türk olan e, Mürsel. Evet. Facebook üzerinden tanışıyorlar, birbirlerine aşık oluyorlar ve bir araya gelmeye çalışıyorlar. Evliliğe kadar gidecek. Tam olarak ne olacak ben de bilmiyorum. O zaman hemen videoya geçelim. Vallahi ara ara durduracağım, yapacak bir şey yok.
Çok.
<laughs>
Hoşça kal.
Yine de az buçuk İngilizcesi var ve bence bu çok iyi yani. İnanılmaz bir hikaye yani. Cidden hiçbir bölümünü izlemedim. Şu an hep beraber izliyoruz.
Çok heyecanlıyım. Birlikte hayata başlayacağız. Sabırsızlanıyorum. Ama aşk adına büyük bir risk alıyorum.
Çok ilginç ya. Nasıl yani?
Ve hayatımı baştan sona değiştirmek üzereyim.
Yani düşünsene, uzaktan ve aynı dili konuşmadığın biriyle konuşup aşık oluyorsun. Bence çok ilginç.
Çok uzun zamandır çocuklarla birlikte yalnızım. Mürsel'in nasıl uyum sağlayacağı konusu beni kaygılandırıyor.
Evet, şu an Mürsel'le ilk buluşmasını izleyeceğiz arkadaşlar. İnanılmaz heyecanlı. Aha, geliyor. <laughs> Nasıl bekliyor ya? Ama bir şey söyleyeceğim ya, kameraların ortasında bunu yaşamak gerçekten o kadar etkileyici mi? Sanki bana film gibi geliyor ya. Planlı programlı gibi. Abi geliyor. Bakalım nasıl <laughs> gelecek? Ay, ilk görüşü.
Ah hayatım.
Abi çok ilginç.
Love you, Anna.
Hmm.
I love you, Anna.
Ben de seni seviyorum.
Bu, bu ilk buluşmaları değil mi ya? Yani çok ilginç. Ya biriyle ilk buluştuğun zaman bunu yap- yapabilir misin yani? Gerçi bilmiyorum, bu ilk buluşma mı ya? Tam emin de değilim şu an ya. Biliyorsanız aşağı yorum olarak yazın.
How are you, Anna?
Nasılsın?
I am good.
İyi misin?
Yes.
Öğrenmiş bak birkaç kelime.
My name is Mürsel. I am from Antalya, Turkey. thirty-eight. Dünyanın bir ucundan bir ucuna bir kadınla evlenmek için, çılgınca bir evlilik yapmak için gidiyorum.
Müthiş bir adım yapıyorsun be. Cidden Green Card'la falan uğraşmaya gerek yok.
Bavulun, bagajın.
Bagaj.
Nerede?
Bagaj.
Ah, Mürsel, git al hadi.
Adamın aşktan gözleri kör olmuş galiba. Çok gerçekçi gelmedi sanki Mürsel'in hareketleri. Sizce de öyle mi?
Nasıl oluyor ya? Bu çok ilginç bir hikaye. Şu an aklım <laughs> almıyor ya.
Nihayet buraya geldi. Çok heyecanlıyım.
Ya bu Amerika'nın izdivaç programı gibi bir program mı? Anlamadı bence ne sorduğunu.
Mürsel.
<laughs>
Burada olmak nasıl bir duygu?
I want to kiss you.
Çok pardon.
<laughs> Buraya yazarsan tercümesini okuyabilirim.
Yani söylemek istediğim o kadar çok şey var ki bu olay üstüne ama söyleyemiyorum ya. Keşke söyleyebilsem. Eğer gerçekse çok güzel bir şey ya ama inanılmaz inanılmaz değişik ya. Hiç böyle bir şey.
Where for flying?
Uzak.
Yes, çok güzel.
<laughs> Çok güzel İngilizcesi var.
Uçak? Gümrük yani.
Bilmiyorum. Rotary.
Ne?
Abi çok ilginç ya. Bence güzel. Niye güzel? Şöyle bir şey var. Adamın İngilizcesi yok ve artık bence bu şekilde İngilizce öğrenebilecek.
Lisan engeli oldukça zor olacak. Temel konuşmaları yapabiliyoruz aslında ama
Temel konuşmalar dediği de yani nasılsın? Seni öpeceğim.
daha ciddi bir sohbete girmek istersek çeviri uygulamasını kullanmamız gerekecek.
Very late.
Evet, çok insan.
<laughs> O kelime arama arayışı ya. Cidden söylemek istediği kafasında ama söyleyemiyor.
Two horse.
Two horse. Bayıldım.
No. Ee, bilmiyorum.
Ya şey yok mu ya? Ee, karşılıklı sohbet edebilmeyi sağlayan böyle bir app vardı. Basıyorsun işte iki taraf konuşuyor aynı anda.
Aa, ama uygulama her zaman doğru çeviri yapmıyor. Mesela bu kim?
What is this?
Bu kim?
Ömer.
Ay çok güzel ya.
Ömer.
Yes.
Şimdi biraz da böyle olayların ilerisine bakacağız. Biraz ilerledik.
E, e, aynı evde Anna ile beraber olmaktan mutluyum. Anna'nın bana kahvaltı hazırlamasına dört gözle bekliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Türkçe konuşmasındaki farklılığı bir tek ben mi seziyorum? Arkadan okuyor ya da ezberlemiş gibi bilmiyorum ya. Çok ilginç bir durum. Hep ilginç diyorum bu videoda da yani. O kadar şok geçirdim ki. Lütfen bilginiz varsa aşağı yazın. Çok merak ediyorum.
Anna'nın e, çocuklarla yeni tanıştım. Onlar beni kabul ederler mi diye endişeliyim. Umarım beni severler.
Yani sevilmeyecek gibi değilsin ya. Harikasın.
How are you? You?
I'm I'm okay.
Ay çok değişik. Resmen bilimsel bir deney gibi ya.
Oh.
Aa.
How was your first night sleeping in America?
<laughs> Anlamadı.
Thank you, Mom.
You guys were kind of loud last night.
Google, Google çeviri mi kullanıyor?
Joey, come on now.
Me?
Yeah, you.
Güzel. Durdurmak zorundayım çünkü telif.
<laughs> Yeah.
No.
Bence iyi anlaşamıyorlar şu anda.
I am tired. What was the
Ba- doğru çevirmiyor bence. Google çevirinin de Türkçe çevirisini biliyorsunuz yani. Abuk sabuk şeyleri yanlış şekilde aktarıyor.
banging then?
Geceleri sessiz olmam için insan utanıyor. You, you mom? Pat pat.
Smacking you?
Yes.
Yeah, he was being really rude.
Taekwondo.
Ya düşünsene abi, yabancı, yani benim anladığım kadarıyla olay şuysa, hani ilk defa buluştularsa bilmediğim bir ülkede, bilmediğim birinin evinde bu kadar rahat davranmak, belki de davranan da vardır, ben davranamam.
Here.
Hiç sevmedi ya. Adam Türk kahvaltısı bekliyor tabii ki yani.
<laughs> What?
What's your problem?
Lan ya nasıl very bad? Sevdiğin kadın yapıyor sana onu yani. Kötü de olsa çok güzel demen gerekmiyor mu?
It's bad. Turkey food is bad.
Oha, Turkish food ne? Ne diyorsun lan sen? Adam Türk yemeklerine kötü mü dedi o çocuk? Boğarım seni.
Turkey food good, but American food bad.
Evet, aynen öyle.
Anna'nın şu an yaptığı yumurtaları beğenmiyorum. Yumurta Türkiye'ye ait bir yumurta olmadığı için.
Yumurta abi her yerde yumurtadır ya. Türkiye'si orası mı var? Evet, şimdi Mürsel'in Ana'nın arkadaşlarıyla tanışma serüvenine bakacağız.
Today,
Together going?
yes, we're going together.
Ha.
Try to make an effort to communicate with my friends, okay?
Kadın niye mesela bu kadar İngilizce konuşuyor? Ben onun yerinde olsam mesela daha yavaş ve basit <laughs> kelimeler seçmeye çalışırım yani sonuçta. Karşındaki adam İngilizce anlamıyor çok fazla.
Okay.
Don't just be on your phone. Phone's yok tonight, today, şimdi, okay?
Oo, kadın Türkçe
Okay.
Unless you're using the translator.
öğrenmiş, güzel.
Okay?
Okay.
<laughs>
Anna bana telefon.
Yani bilmiyorum bu durum komikliğe yol açar mı da.
Talking to my friends, please.
Okay.
Konuşacak, tamam, sakin ol.
Please.
Tam bir Türk ya.
Okay. I am talking to you friends.
<laughs> Tam bir Türk. Bağırdı karı da, kadın sinirlendi.
I'm concerned with Mürsel meeting my...
Aa, ben çok gerilirdim, adam çok rahat.
Hello? Hi. Hello? Hi. Hi.
Mekanın sahibi gibi girdi içeri ya.
Hey.
Hey, how are you?
I'm good. How are you?
Good. Hey, Mürsel.
Hi, how are you?
Tabii herkes birbirine ilginç gülüyor.
Oo.
Çok tuhaf.
Hey.
Adama bak.
Thank you. I'm good. How are you?
How are you?
Huh?
How are you?
Good, good. So
Sen de sorsana lan adama nasıl olduğunu.
Sadece düğün yapıyorlar da parti yapmıyorlar. Başka, Sadece erkekler kendi aralarında bekarlık partisi yapıyor.
Sadece iyi dedi, bencil.
Mürsel, are you ready for the wedding?
What var here?
Çok pardon. Aklıma şey geldi abi. Taksim dayı geldi. <laughs> Taksim dayı.
You happy?
I- yes, I am happy.
Yardımcı olmak istiyor bak işte ya. Bak insan.
Happy?
Yes.
İşte anlayabileceği kelimelerle adam anlatıyor.
Meeting Marcel was awkward, especially at the beginning. There was a huge language
Ve- Very little problem.
Sanki adamda zaten böyle bir ayak uydurmuş hava da var yani. Bayağı da kaptırmış kendini. Çok sıkıntı yaşamaz ileride. Ama yine iyi toparladı yani.
Mürsel, let's go outside. Okay.
Ne yapsın ya, <laughs> adam dil bilmiyor. Kadın da telefonu engelledi.
Okay.
Come on.
Okay.
Some.
Abi çok güzel aslında ya. Çok hoşuma gidiyor.
There's cup in here.
Yani mesela iki farklı kültürün böyle bir araya gelmesiyle ne kadar... Ya gerçekse çok güzel ya. İnşallah gerçektir.
Seeing Mürsel
Gerçi ileride büyük dramalar dönüyor da.
at the wedding shower with my
Evet arkadaşlar, hüzünlü kısma geldik.
Just because it just not I can I can mainly do things.
Mecbur gideceğiz artık Türkiye'ye. Başka çarem yok.
Hmm, çok merak ediyorum ya ne olduğunu. Mecbur gideceğim diyor. Süresi falan mı bitti acaba?
It was too much.
That was a tough
Bütün Amerika'yı ağlatmışlar ha.
I'm, I'm speechless. I, I you just could not stand up
Aa, adam tesbih çekiyor. Çok ilginç ya.
to your parents.
Ben bir, burada çok e, zor bir süreçten geçtim burada. Tek başıma kimseyle dertleşemiyordum. Şimdi İngilizce konuşuyoruz. Ben hiç kullan konuşamıyorum.
Ya çok tatlı ya.
Herhangi bir akıl verecek insan da yok. Çok zordu.
Abi çok ilginç bir hikaye. Gerçekten bunu izleyeceğim oturup. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Siz bu ikili arasındaki şeyi ne olarak yorumluyorsunuz ya da fikirleriniz ne? İzlediniz mi bilmiyorum ama aşağı yorum olarak yazın. Ben merak ediyorum gerçek mi değil mi diye. Ee, Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.